Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün yeni bir Sade Survival Sezon 1'e başlıyorum. Sonunda başlıyorum. Yani sonunda diyorum çünkü bir aydan beri başlayacağım, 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 başlayacağım. Sonunda artık başlamış bulunmaktayım. Minecraft içerikleri seviyorsanız hemen bu videoyu beğenin diye tabii ki beğeni sövürüz. Ya konuşamadım, siz anladınız. Neyse biz ufaktan oyuna geçelim de yukarıda oynanan gün sayısı 0 yazıyor. O ne lan öyle? Neyse. Şimdi bu bölümde neler yapacağım? Tabii ki bu bölüm öyle dolu dolu geçecek bir bölüm olmayacak. Ev falan yaparım büyük ihtimalle. Çok da büyük bir şey yapmayacağım. Ev, minik bir ev. Başımı sokacak bir ev. Minik, gerçekten minik. Sonrasında büyütürüz ama orası ayrı bir konu. Bir ev yapacağım ve burada mağara var. Ve eğer bu videoya nasıl bir cümleydi? Eğer bu videoya 5 like gelirse Minecraft The Dropper 2 map'ini oynayacağım. Yani benim kanalda biliyorsunuz bir tane Dropper map'i var. O adamın yaptığı ikinci map'ini oynayacağım. Neyse yavaştan odun kırmaya başlayalım. Ne oldu lan? Tarif kitabınızı falan kontrol edin. Etmeye çok da bir gerek yok. Biz odunlarımızı kıralım. Ha bu arada sürümü merak ediyorsanız söyleyeyim. 1.21'deyim. Yani bu sürümde Mace, yani topuz diye geçiyor galiba. İşte öyle bir tane çekicimiz var. O çekici yapar mıyım bilmiyorum. Çok böyle şey yapmayacağım ama bir tane zindan bulursak güzel olur da benim oyun niye bir habire bir donup kasıyor? İlk bölümlük idare edin işte. Olabiliyor bazen. Durun abi, hemen şöyle bir şeyimizi yapalım. Allah Allah, niye kastı şimdi, bak düşünmeye başlıyorum ha. Şimdilik yeni eşyalar falan yapabilirsin. Anasını satayım. Niye kasıyor? Bir dakika abi. Sınırsız. Ben şunu bir bayağı düşüreyim abi. 50 falan yapayım, kasmasın yani. Böyle de kasacak kesin ama olsun, ilk bölümlük idare edin dediğim gibi. Şimdi ben her zaman ilk oyuna başladığımda bir tane kazma yaparım. Şuradan bir yerden azıcık taş kasarım.
Eşyalarımı yaparım. Bu arada bende Java var ama bilgisayarda yapacak bir şey yok ya. Telefonda işte, telefon diyorum, tablette de işte Bedrock var. 2 hafta sonra video çekiyor. Heh, bir de o konuya gelelim. Bunun üzerine bir video yapıyordum ama gerek duymadım sonrasında. Vazgeçtim editlemesinden. Vazgeçtim derken zaten böyle bir video plandaydı. Video plandaydı. Bu yüzden ben bu videoyu çekeyim. Bu videoda da anlatırım dedim. Kesinlikle üşendiğimden değil arkadaşlar. Kesinlikle bak. Kesinlikle üşendiğimden değil. Çok belli ettim. Neyse şaka bir yana, gerçekten üşendiğimden değil. Sadece gerek duymadım. Oyun diyorum. Bir tane fırın. Ha. Şimdilik. Neden video 2 haftadır gelmiyor? Birincisi Roblox'ta içerik bulamadım. Evet, çok güzel. Roblox'ta içerik bulamadım. Zaten bir tane korku videosu çektim. Onun da editine uğraşıyorum şu anda. Ama o video biraz önümüzdeki pazar ya da başka bir zaman gelebilir. Onu da söyleyeyim. Yani biraz uzun oldu. Ama o Creeper var. Ha, böyle tek tek alacağım. Evet, tek tek almak zorundaymışım. Şimdilik ben kaç FPS aldığımı da göremiyorum ki yani. Java'da ne güzel. F3'e bas. Oğlum bir dakika, bunlar bu kadar küçük müydü lan? Vay anasını. Java'da bunlar içimize giriyor. Ya bu oyun niye kasıyor ya? Aa bak, yeni şey getirmişler Bedra. İnek vardı sanki burada. İnek. Kurban bayramı geçti ama. Kaçma lan. <laughs> İnek öldü. Şimdi şunu alıyorum. Şu iki eti pişireceğim bir kere ben şurada. Ha bu arada böyle işte şöyle slotlu nasıl yaptın diye sorarsanız onu da göstereyim. Siz de yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Çok basit. Basit, bu ayarlardan geliyorsunuz. Videoya geliyorsunuz tabii ki burada video ayarlarına. Aşağı iniyorsunuz. UI profili klasiği seçiyorsunuz. Klasiği seçtiğiniz anda zaten böyle oluyor otomatik ve ne ara pişti lan bunlar. Oh göm göm göm. Oh ne yedim la, ne yedik be.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma.
Şimdi 45 tane odunum var. Bir yer bulup evin temelini atacağım. Küçük bir ev olmasını istiyorum ama güzel bir yer bulursam yapacağım tabii ki. O karlı yere hiç gitmek Teşekkür ederim Mojang. Neyse bir etim daha varmış en azından. Buton bulma map'i de yapsam keşke. Şehir yapıyorum serisinde. Ulan ben de bir sürü seri diyorum. Yapmadığımda bana söveceksiniz. Haklı söveceksiniz ama. Ya ciddi misin sen? Ya sen ciddi. Ben Taiga biyomu görmek istemiyorum artık. Her niye ben bir survival... Gece oluyor lan, ben ne yapacağım oğlum? Koyun bulamadım daha. Lan gece oluyor. Eyvah, bittim. Bittim. Kayıt ediyorum diye mi acaba kasma lag falan oluyor ya şu an? Ya da benim tablet az SPS ne? FPS alıyor. Eyvah, bittik. Kömür bulsaydım keşke ya. Kömür var mı orada? Suyun altı, uf, suyun altı aydınlık. Ben bundan sonra suda yaşıyorum. Aha, yaşıyorum. Çık çık. Bir tekne yapsam aslında şu an yeridir ha. Crafting'im burada. Crafting bir tane daha yaparız. Yap bir tane tekne ya. Ha? Ölmedik ya ula. Crafting yine yaparık. Kaçıyorum ben. Boğulmuşlar tehlike yaratabilir sadece. Güzel bir ova bulabilir miyim diyecektim ama. Gel gel. Hayır, iskelet. İskelet sorun yaratacak. Kaç kaç kaç, vallahi kaç. Onun bu chunk niye yüklenmedi? Bu chunklar niye yüklenmiyor?
Al ver şunu, gözünü seveyim. Hadi be, güzel bir alan bulmak istiyorum sadece. Sonra evi yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Oh yeah. Ha bir de haftada bir veya iki video gelecek artık. Sebeplerinden birisi online ders denen bir şeye katıldım arkadaşlar. Evet, online ders denen bir şey. İşte ona katılınca sorumluluğu üstlendik artık. Her gün test atıyorlar, online test atıyorlar. Yapıyorsun işte. Günde 65 soru çözmek zorundasın. Abi şu oyun bir kasmasın artık. Bekle abi. Şu an FPS'imi bayağı düşüreceğim. Aa, şimdi daha çok kasıyor. Şuraya kendimi kapatıp halletmem lazım. 10 FPS daha çok kastırıyor ya. 40 yapınca sanki biraz kafam rahatladı. Şu anda ikinci bölümde madene gireriz büyük ihtimalle. Çünkü biz şu an... Bu ne lan? O köy. Köy. Kaç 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 kaç. Vallahi billahi kaç. Golem seni yarın keseceğim oğlum. Vallahi billahi köy. Oh be, sonunda bir köy bulduk. Ama tayga biyomunda. İşin kötü tarafı tayga biyomunda olması. Neyse, birkaç bölümlük kalırız taygada. Sonrasında güzel bir yer buluruz. Ulan ev yapacağım dedim. Köylü evine kondum ya la. Yemek var mı lan? Ulan sus. Allah belanı. Ya mobilde çok kötü savaşıyorum ben ya. Abi neden bu böyle? Neden ben mobilde kötü savaşıyorum ve kömür buldum. Kömür buldum. Yaşasın hayat. Kurmuş. Ya bu YouTuber şansı abi. Ben niye her video çektiğimde güzel seedlere veya güzel şeylere denk geliyorum? Abi kesin FBI ajanları bizi izliyor şeyden. Of of. Demir bulduk. Şu yemeği bir yiyelim.
Oh be. Ya bir demir bulduk sonra. Aa, kurt. Aga be, kemiğim olsaydı keşke. Vallahi evcilleştirecektim de neyse. Şu evlere bir soyalım bakalım. Zümrüt alırım. Bir tane sandık alayım. Hatta şu evin sandığını direkt alacağım. Hangi evde lan? Aman gir bir tanesine işte, hangisinde vardı? Şunda mıydı sandık? Heh. Ben bunu full sömürmüşüm. Abi ev yapacağım diyordum. Minik köylü evine konduk. Köylü evine konmak da. Ne oldu lan? Ya bak şerefsiz. Şerefsiz. Gel lan buraya. Combo atarım. Böyle adam ol. İşte böyle adam. Oğlum bu evin ikinci katı da varmış. Bu arada. Selamına. Oy sandık. Patates olur. Abi bu bölümlük hemen başladık. Hemen bitireceğiz herhalde. İlk bölümler böyle olur arkadaşlar. Yine bir iskelet mi bir şey mi vurdu? Şu Iron Golem'i kesip bitirelim. Anam. Yediniz mi kurtlar? Şu Iron Golemciğimizi keselim. Iron Golemcik neredesin? O biraz tepede kaldı galiba. Biz de tepeye çıkarız. Kesin videodayım diye. Aha. Gel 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 sen bir gel. Çok üzgünüm. Çok ama çok üzgünüm. Hah gel gel. <laughs> Keşke Java'da da böyle vurabilsem. 6 tane demirim oldu. Neyse arkadaşlar, bugünlük böyle, yapacak bir şey yok. Hemen başladık, hemen bitirdik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.